Ön görünüşümüz buradan, yan görünüşümüz buradan ve üst görünüşümüz buradan. Ön görünüşte ne göreceğiz? Şöyle bir yamuk otuza yirmi e, ve bir ölçüsü eksik, onu tamamlayalım. Ee, ön görünüşte göreceğimiz yüzey ve bunun devamında arkada bir üçgen var. Ters bir şekilde. Ön görünüşte ön görünüşte göreceğimiz diğer yüzey bu. Şimdi şunun ölçüsünü bulalım. Burada bir eksik ölçü var. Yaklaşık oransal bir şey vereceğim. Burası kırk gibi görünüyor. Biz de buna on beş diyelim şu ölçüye. Evet. Hemen epür düzleminde düzlem çizgilerinden uzağa beşer milimetre uzağa yapacağım çizimi yerleştireceğim noktaları belirledim. Şu köşe sağ alt köşe otuza yirmi. Hemen sağ alt köşeden otuza yirmi yüksekliğinde bir alan belirliyorum. Çizdim. yirmi olan alanda taşıdım. Bir ölçü daha eksik. Sanırım bu da on beş civarında. Evet, buraya da on beş diyelim. Ya da on iki diyelim, evet. Evet, sol tarafta on iki yüksekliğinde bir çıkıntı var. Üçgenin tepe noktası. Yukarıda yamuğun devam eden tepesi on beş milimetre. Ne yapıyoruz? on beş milimetre ile yukarıdaki on beş milimetre köşesiyle parçamızın alt köşesini birleştiriyoruz. Direkt koyulaştıracağım ben.
Şu çizgi. Şimdi şu küçük üçgeni yukarıdan başlayıp tamamlayarak küçük üçgeni de bulalım. Geldim. O küçük üçgenin tepesi, taşıma çizgisi ve parçamızın alt kenarı. Devam ediyorum. Evet. Yamuk olan alan ve onun üzerine kapalı olan üçgen. Şimdi üstten görünüşe bu köşeleri, eksik kalanları taşıyorum. Şu üçgenin diğer kenarını taşıdım. Evet, parçamızın eni on beş milimetre. on beş milimetreye hemen bir işaret bıraktım. Sonra arkadaki bu üçgenin çıkıntı kısmı beş milimetre. beş milimetreye de bir işaret bıraktım. Önce şu beş milimetrelik kısım nereye kadar devam ediyor? Şuraya kadar devam ediyor. Onu çizdim. Katlama çizgisine taşıdım. Sonra on beş milimetrelik parçanın genişliğini çizdim. Fazla çizgileri siliyorum. Evet. Koyulaştırıyorum. Parçamızın arka kenarı, şu küçük üçgenin şu kenarı, şurası eğimli yüzeyin ortasına kadar geliyor. Yukarıda taşıdığımız yerine kadar geliyor. Sonra parçamızın alt kenarı. Şimdi düşeyleri çiziyoruz. Şu kenar, şu kenar yukarıdan taşımıştık. Tepe noktasındaki şu dikdörtgenin içerideki kenarı ve parçamızın sağ kenarı. Hemen taşıma işlemimizi devam ettiriyoruz. Yan görünüşe hemen çizdik. Çizdik. Fazlalıkları siliyoruz. <clears throat> Koyulaştırmaya başlıyoruz. Küçük üçgenimizin tepesi, parçamızın alt kenarı, sol yan kenar, küçük üçgenimizin yükseklik çizgisi ve parçamızın sağ yan kenarı.